Arkadaşlar, ben bir pazar sabahı bir köpeklerime dolaşmaya çıktım. Evet, bu gördüğünüz dişimiz Ateş. Ateş güzel bir köpek. Ondan sonra bu da benim kurt. Bak oğlum bana. Bak oğlum bana. Bak oğlum bana. Kurt. Ondan sonra da bizim fıstıkla Paşa önde gidiyorlar. Bak, kurt beni hiç yalnız bırakmıyor. Geçen sefer de söylemiştim. En fazla benden ayrılacağı, uzaklaşacağı bir 50 metre. Nedeni de bilmiyorum. Ben hiç uzaklaşmaz benim kurt. Onun için normalde haftada bir gün geliyorum. Yani iki akşam kalıyorum burada. İşte bunlarla geziyorum, dolaşıyorum. Yemek yapıyorum onlara. Yani bu köpeklerin hepsi benim değil. Kurt köpeğiyle sarı fıstık bende. Paşa komşunun köpeği. Ateşte aşağıki mahallenin köpeği. Bunda sahibi var. Ben bunlara et verdiğim için benim yanıma geliyorlar. Ama bizim köpeklerle boğuşmuyorlar. Genelde akşamları buralarda hep tilki milki oluyor ama akşamlar yani. Paşa, ne yapıyorsun oğlum orada? Fıstık. Fıstık. Fıstık beni bırakıyor gidiyor. Hep dışarıda kalayım diyor. Hep dışarıda kalayım, gezeyim, dolaşayım diyor. Ateş.
Oğlum ne arıyorsunuz orada? Bak bunlar herhalde tilki miki arıyorlar. Ne arıyorlar paşa? Ne yapıyorsun oğlum orada sen? Ne arıyorsun? Oğlum hep diken oralar ya. Sana batacak dikenler ya. Aa, burada bak bir tane. Bak burada bir tane yuva bulduk. Paşa bakıyor ama. Ne var oğlum burada? Ne var oğlum burada? Ne var oğlum burada? Paşa? Fıstık. Fıstık sen neredesin? Zaten ufak tefek bir şeysin. Bir yerde görünmüyorsun da kaybolacaksın. Fıstık çık ortaya. Oğlum kurt. Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Kurt da ot yiyor. Fıstık. Fıstık. Neredesin kızım? Neredesin bebeğim? Aa, <laughs> nerelere dolaşıyorsun sen ya? Ne çalıların içinde görünmüyor ya. Fıstık, geri dön. Gel. Gel kızım. Gel kızım gel. Hadi gel. Yerde çıkamıyor bak. Bak nerede arkadaşlar, bak nereye girmiş, bak bak bak. Bak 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 nerede çıkmış. Bak nerede, bak bak. Çalıların içinden geziyor. Çalıların altında yani, içinde derken çalıların altından geziyor. Tilki tilki falan arıyorlar herhalde bunlar ya. Yuvaları var burada herhalde tilkilerin. Paşa oğlum çıkın orada dikenlerin arasında ya. Hadi çık oğlum, çık oraya, çık çık çık. Of of of. Oğlum ne arıyorsun? Paşa çık gel oğlum, gel buraya gel. Gel oğlum. Gel oğlum gel. Gel oğlum.
Fıstık. Gel canım benim, gel gel. Kızım sen tilki bulamazsın. Sen zaten kendin tilki kadarsın. Bakalım paşa, ne yapıyorsun oğlum sen? Paşa da yuvasını arıyor onların. Oğlum ne yapıyorsun sen paşa? Gel oğlum gel. Gel oğlum. Fıstık. Bu canım benim. Lan nasıl? Lan nerelerden geliyor bunlar ya? Aa. Çalların altında kayboluyor ya. <laughs> Fıstık gel kaçtı. Çıkamadı orada bir yerde. Oğlum sen hiç bakmıyorsun sağa sola. He? Bak paşalar, fıstık, ateş.